Daha bu iş çok su kaldırır, çok su götürür efendim. Tabii dünya yavaş yavaş da olsa geriliyor. Bazı gerilim noktalarında da o gerilim hiç bitmiyor. Biz de bunu tabii ki konuşmaya devam ederiz. Bu arada bugün saatler 22.30'u gösterdiğinde odak noktasında bu görüntüleri de yine irdeleyeceğiz. Bakacağız ne oluyor, ne bitiyor konuklarımızla birlikte odak noktasında kaçırmayın diyoruz. Geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu hafta sonu Fatih'te Çarşamba semtinde şöyle bir gezelim dedik. Oralarda sadece efendim bir şey yok, birden fazla gezilecek yer var. Gittik, park yeri aradık. Park yeri ararken de bir yer bulduk. Biraz böyle küçüktü, arabayı sokmaya çalıştık. Ben de hani fena değil, araba kullanmayı biliriz ama daha büyük bir yere girmek istedim. Baktım öndeki araba çıktı. Çıkar çıkmaz esnaf şöyle kocaman o ikili üçlü tabureler olur ya, sandalyeler, oturma sandalyeleri. Ondan aldı, kucakladı, halterci gibi yolun ortasına koydu. Amaç belli, kendince haklı. Park yeri yok çünkü. İstanbul'da bir park sorunu var. Park sorunu olunca ne oluyor? Dubalarla, sandalyelerle, çöp kovalarıyla insanlar kendilerine park yeri ayırıyorlar efendim. Şimdi bu sorunu irdeleyecek arkadaşlarımız.
Sandalye, masa, duba. Esnaf park yerlerini bunlarla kapatıyor. Bu işgalciler park krizini daha da karmaşık hale getiriyor.
Çok şahit olduk. Kesinlikle çok zorlanıyoruz. Bunun hiç olmaması lazım.
İstanbul'da trafik sorununun yanı sıra park krizi de her geçen gün büyüyor. Sebebi ise bazı iş yerleri dükkanların önlerine dubalar ve sandalyelerle kapatıyor. Hal böyle olunca da sürücüler araçlarını park etmekte güçlük çekiyor.
Park sorunu İstanbul'un her noktasında var. Araçların olması gerektiği yerlerde duba ve sandalye konuluyor. Bu durum vatandaşı canından bezdiriyor.
Bundan önce insanımızın biraz dikkat etmesi lazım. Yani o yoldan geçen kendisi olsa ne yapardı? O kaldırımdan hanımıyla birlikte, çocuğuyla birlikte geçerken ne isterse onu yapması lazım. Yoksa bu şahsa ait bir şey değil.
Bazı sürücüler araçlarını işte tam olarak bu şekilde kaldırıma park ediyor. Hal böyle olunca vatandaşlar da kaldırımda yürümek yerine çareyi yolda yürümekte buluyor.
Peki kurallara uymayan esnaf ve sürücülere cezai işlem uygulanabiliyor mu?
Biliyorsunuz ki caddeler, yollar ya da bununla ilgili meydanlar toplumun ortak kullanımına ayrılmış alanlardır. Bizler bu gibi alanları kendi şahsi kullanımımıza özgü bir şekilde işte duba koyacaksak, park yeri ayıracaksak yahut da eşya indirip bindireceksek bizim bununla ilgili ilgili belediyeden izin almış olmamız gerekiyor. Aksi takdirde izinsiz bir şekilde bu gibi ortak kullanıma özgülenen alanların kullanılması bir kabahat olarak nitelendiriliyor ve 2024 itibariyle 977 lira idari para cezası var.
Kaldırıma çekilen araçlar en çok engellilerin hayatını zorlaştırıyor.
Onlara yürüyecek yol bırakılmıyor.
İstanbul'un bütün sokaklarında vaziyet aynı. Şu anda herhangi bir kaldırımda yürüyorum ve görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, tamı tamına 5 araç kaldırımın önüne araçlarını park etmiş durumda. Hal böyle olunca İstanbul'u vatandaşlar ve yayalar da kaldırımda yürümekte oldukça güçlük çekiyor.
Sahibi yok. Yani buraya kaldırımın önüne araba park etmiş, bırakın engelleri, normaller bile geçemiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.